Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün değişik bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Hemen size bir göstereyim direkt konuyu uzatmadan. Evet, buradan bana gelmemesi için dua ettiğim tek şeylerden biri zeytinyağı olabilir. Çünkü ben zeytinyağı sevmiyorum. Yani bilmiyorum nasıl olacak. İlk kim çevirsin?
Başlıyorum.
Hiç bayanlara öncelik falan nerede? Bizim kocada yok.
İyi aç çevir hadi o zaman.
Tamam artık canım. Ben dedikten sonra bir anlamı yok. Çevir. Ne gelecek bakalım. Ketçap.
Ketçap geldi ilk.
Ketçap. Bir tatlı, bir şeker kaşığı. Dur dur dur. Evet. Nasıl tadı?
Manyak.
<laughs> Şimdi
Yalnız bu var ya midemizi bozar biliyor musun bundan?
ne yapalım artık? Gecenin bir saati aklımıza gel.
Bari ekmeğe sürüp yeseydim.
Yok. Ekmek yok. Hadi yavrum, hadi yavrum.
Biber. <laughs> Şuradan bir kaşık al.
<laughs> Şu tuzunkiyle yapabilirim.
Ya tuz koymayın. Tuz yenir mi bir kaşık tuz?
Ben şimdi bundan bir kaşık mı yiyeceğim?
Mahveder.
Bak ben...
Yarısını ye, yarısını.
Hayır. Birse birdir.
Ben bir yemem. Ben yemem.
Barış, ben niye yiyorum o zaman hayatım?
Sen de yeme. Yarısını ye. Mahveder onlar, öldürür ya.
Tamam.
Heh, heh.
Şu. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kadar. Kendime çevireyim, yemediğim, yediğim anlaşılsın yani.
Ay, yutacağım.
Yutacağım mı?
<laughs>
Keşke ketçap gelseydi. <laughs> Amanin acı ya lan.
Acı.
Bekle dur. Çevir. Acı biber.
Acı biber geldi, acı biber.
<laughs> Barış çok kötü, yemin ederim şu acı biber denk gelmesin sana.
Sanki bu çok tatlı.
Biz ne yapıyoruz ya? <laughs>
Kendi kendimize işkence, başka bir şey değil.
Al peçete sana da lazım olur. Bir de ekmeksiz ya o. <laughs>
Ama
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Mideye gelir ya.
ben zaten midem rahatsız.
Hadi bakalım.
Ketçap.
Ya hayır, bu geldi ya.
Tamam onu al abi.
Hayır hayır, ben haksızlık yapamam. Ama kusacağım geldi ya.
Yapacak bir şey yok. Gitmişsin her şeylerini hazırlamışım. Ya çevirip durma, at ağzına ya.
Ama yemediğimi düşünürler.
Ha, peki onu şöyle bir sabitleyemem mi?
<coughs>
Şuraya koysan şuradan komple bizi çekse tepeden aşağı. Durmadan bir oraya bir oraya çevirmesen. <laughs> Ne oldu? Gece hastalandım değil mi ha?
<laughs>
Vazgeçtim, yapmayalım hadi.
İnşallah güzel bir şey gelir diye bekliyorum.
Şuraya bal koyuyordum dedin, bal da koymamışsın.
Aa, bal nerede?
En azından bir kaşık alırız, ağzımız ballanır.
Şuraya koyacağım balı. Ay. Balı gettim.
Bak onu şuraya ayarlasan tepeden bizi görürdü.
Tepeden nasıl yapacağız hayatım onu biz?
Ya da az daha boyunu uzat, tepeden bizi görsün direkt.
Dur bakayım bir dakika.
Az. Heh.
Tepeden böyle olmaz ki.
O zaman boyunu biraz yükselteceğim. Bizi net görsün. Yani sağa sola çevirme diye diyorum.
Sıkıntı yok, ben hallederim ya.
İyi tamam hadi bakalım. Çeviriyorum.
Hadi bakalım, çevir bakalım. Hadi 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 hadi. Biber, biber.
Ya gene mi biber ya?
Vallahi biber geldi. <laughs> Hadi. Hadi. Nasılsın hayatım? <laughs>
Bir parça
Ekmek yok şimdi ama ben o kadar vicdansız olamayacağım şimdi ya.
bir parça bir parça ver de acısın artık.
<laughs> Dur ah.
Oy.
Ben de.
Hı. Zeytinyağı. Ha?
Allah kahretsin.
Hilelik yapan değil ama. Al bakalım.
Aa.
Ondan bir bardakla hiçbir şey olmaz.
Ya olmaz da.
Bir kaşık atıver. Şifa. Koklama şifa.
Ay kok.
Heh.
<laughs>
Boğazına da iyi gelir.
Of. Evet, çevir bakalım kociş.
Biber yaktı. Biber mahvetti beni.
<laughs> Sen gece var ya midenden duramayacaksın. Oo.
Soda geldi. Onu sonra içelim. Dursun.
Soda geldi. Ona evet, sonrası zaten Barış'ın en sevdiği şeylerden biri. O zaman bunu iptal ediyoruz. Ama belki tekrar bana gelebilir.
Ha koy. Bir soda alacağım var.
Başka soda kalmadı ki.
Aynen.
<laughs> Vallahi bu sefer iyi çevirdim şansıma. Hadi. Soda. Soda geldi. Tekrar sen çevir. Ketçap geldi. <laughs> Hayır, ketçap geldi. Görmüyor musun?
Tamam. Tamam. Tamam.
Diyor hemen kurabiyeye gidiyor ya. <laughs>
Midemiz bozulacak. Ben sana diyeyim.
Dur bakalım ya. Bal mal gelir belki, dur.
Zeytinyağı. <laughs>
Aa! Sevmiyorum ya gari inadına. Şöyle durayım. Zeytinyağı. Zeytinyağı geldi. Heh. <laughs> Süt. Ama üstüne bunu bir yudum alayım yeter değil mi?
Tamam.
İçtim bir yudum. Vallahi süt çok güzel geldi ha.
Ve bu...
Gofret, gofret.
Ya ne gofreti ya? <laughs> Gelmedi gofret. Ya vallahi hilelik yapıyor. Neyse.
Ketçap.
Benim 19 cam geldiydi ama.
İyi acı biber al o zaman.
Sana şöyle yapacağım. Çeyrek yiyek ya. Olur mu?
Evet, çeviriyorum. Aslında burada var ya, kalabalık olacak.
Abimgil falan da olacak değil mi?
Ha, kurabiye geldi.
Aa, şimdi geldi şimdi bak. Daha deminden beri yalan yapıyordun. Hop. Gofret, gofret.
<laughs> Biraz hızlı kaçtı.
Ne yapıyorsun Barış? Yavaş. Süt.
Kurabiyenin de iyi gider. <laughs>
<laughs> Aynen. Süt. Süt geldi.
Biber geldi.
Hayır, süt geldi. Gofret geldi bir tane daha. İyi karnını doyurdun ha. <laughs>
Vallahi.
Evet, şansımıza bal, bal, bal. Neyle yiyeceğim onu ben? Şununla yiyebilirim.
Başka kaşık al.
Ya tamam işte bitti. Bunu bak böyle bolca alabilirim <laughs> bunu. Devam aşkım. Ketçap. Ketçap. Nasıl gider bunun üstüne acaba?
Bence kurabiyeydi ama öyle olsun.
Ne kurabiyesi Barış, göz var, nizam var ya. <laughs> Gel yavrum, bal geldi. Hemen hemen hemen. Tuz mu zeytinyağı mı? Ya oba oba.
Ne yapayım ben, kaşık denmez ya. Böyle şekerin üstüne de öp.
<laughs> Bana sıra bende.
Biber.
Bal. Bal gel.
Biber, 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 evet, bal değil, biber o.
Ya ben şimdi balın üstüne biber yersem biz burada kapatsak mı acaba videoyu?
Ha, ben tuzu yedim ama. Hayır, hayır. Hayır, biberini ye bakalım at ağzına.
Hep de büyük koymuşum.
Sen biberi çok seven tamam.
Yemekte seviyorum.
Bak ben gıtır gıtır 3 tane yedim. Yeter mi?
Harika.
Yeter mi?
Sıra senden hadi.
Yeter, kaç dakika oldu?
<laughs> Hadi dakikasını boş ver, çevir. Yandım zaten ulan. Tuz.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Midemiz bozulacak.
Bal gel ne olursun, ağzım yandı. Ne geldi?
<laughs> Tuz geldi.
Tuz mu? Niye buna geldi? Bitti lan hepsi.
Sakin.
Bismillah.
Tuz. Ha!
Ne? Şaka şaka elimden. Heh.
Süt.
Zeytinyağı. Zeytinyağı. Yaparız ya.
Aynısı sende de oldu.
Süt.
Ha, bak nasılmış?
Çevir. Yine gofret geldi adama ya. <coughs> Evet arkadaşlar, buraya kadardı videomuz.
<laughs>
Artık devam edebileceğimi sanmıyorum. Çünkü midem çok bulandı ya. Hiç yani iyi bir şey değilmiş. Devamını sakın istemeyin. Bir daha yapmayak bunu Barış. Şu an midem yanıyor. Biberi de böyle yedim. Ne yapıyorsun lan? Biber attı ağzına. Bir de bunları temizlemek var şimdi. Neyse artık sıkıntı yok. Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Yeni bir içerik yapmaya çalıştık olduğu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.